Bir daha ne zaman geleceğim? İnşallah Hülya'nın doğum gününde gelirim. Baktınız Hülya'nın doğum gününde gelebilirim. Haziran'da zaten, Haziran'da benim imza işi falan da bitiyor. Bir baktınız Haziran'da buradayım. <laughs> Derinlere iniyorum bak. Derinlerde sen varsın. Hülya'nın doğum günü Haziran'ın 1'iydi değil mi? Haziran 1. Haziran'ın 1'inde gelebilirim. Ya bana ben de gitmemeyi isterim ama. Hülya da gelecek, bayramda gelecek Urfa'ya zaten. Hülya bir dakika, bayramın 19, doğum günü bayramdan önce arkadaşlar. Doğum günü Haziran 1'i. Haziran 16'sı bence. Kurban Bayramı. Evet. Hülya doğum günümde kimseyi istemiyorum dedi. Ben kimse miyim arkadaşlar? <laughs> Saçmalamayın. Bu kolye benim boynumu hep şey yaptı ya. Aynen. <laughs> Değiştireceğim şimdi, kendi üstümü girip giyeceğim. Trafiğe diyorum takılmıyor. Bu gözümün üstünde de ne olmuş buraya? Anladınız mı? Sabah bir uyandım, buramda bir şeyler çıkmış. Buramda sivilce çıkmış. Ne bu ya? Şırdancıyla günaydın. Ay uykum geldi. Bu ne? Evde oturanlar ev sessiz olunca insan uyuyası geliyor bu arada. Evet, Hülya'yı ikna edeceğiz. İnşallah Hülya Urfa'ya gelecek. Uyu Helin aşkım, uyuyorum ya. Tüm saat 3'ten beri uyuyorum. Keftar Bey teşekkür ederim. Çok kötü kaşınıyor ya. Arkadaşlar bu şey mi? O ne diyorsunuz siz ya onun ismine? Bunun bir ismi var. Kaşınıyor ya böyle. Sedef mi? Bence sedef böyle olmaz. Ama pul pul olmuş bu da. Çıban değil değil. Sedef bence. Sedef mi bakın bir?
Egzama ha, egzama. Egzama, egzama. Gelincik değil, gelincik buradan değil, gözün içinden çıkıyor. İyi de nasıl oldu ki bu yani? Ben anlamadım. Urfa'da villa mı alacaksın? Geçen villalara bakmaya gitmişsin. Yok kız, villaları ben alabilirim. Ana villa. Ben villaya hiç para verir miyim? Villa 20 milyon para. Ben o 20 milyon parayı elimde bir döndersem burada yayın açmama bile gerek kalmaz. 20 milyon nakit param olsun. Ben onu döndürür. Neler neler yaparım o parayla. Gözümün üstü çok kötü kaşınıyor ya. Bildiğiniz gibi değil. TikTok kapanmaz ya. Zannetmiyorum TikTok'un kapanacağını. Ya öyle söylüyorlar Yusuf, teşekkürler. Öyle söylüyorlar ama zannetmiyorum. Kadir de sabahtan, Kadir bir saatte yazıyorsun Kadir ya. Allah'tan sana dedim burandan düetini ver. Çıkmadan bir şeyler yiyeyim. Bir saat oldu hala cevap vermiyor. 20 milyon sence ne yapabilirsin demiş. Keftar. Keftar, hiçbir şey yapmazsam 20 milyonu vadeli hesap olarak bankaya koyarım. Yani yaklaşık 1 milyona yakın hiçbir iş yapmadan para kazanırım. Kendi param da sabit olmak üzere. Acıktım biraz. Garantisi yok bankada. Nasıl yok bankada mesela? <laughs> Nesi garantisi yok? Garantisi olmayan ne? Irak'ta Nice'ın fiyatları iyi, uygun. Ya 20 binse Türkiye'de, orada 10 bin.